CoinStamp YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle önemli bir ödüllü testnet videosu paylaşmak istedim. Testnetimizin adı Umee platformu. Umee platformunu çoğu kişi biliyordur. 67.000 takipçileri var. Cross chain olarak DeFi Hub olarak bir platform olarak piyasaya çıkacaklar. İşte staking vesaire de olacak burada. IBC transferlerde top 5'teler. Yani bayağı popüler bir proje ve bu testnet ödüllü arkadaşlar. Şurada ödüllü yazıyor zaten. Tek tek neler yapacağımızı anlatacağım. Bir 3-4 gün önce başladı testnet. Ben anca videosunu çekebileceğim sizlere. Biraz faucet sıkıntılıydı vesaire. Biraz bekleyeyim dedim ben. Şimdi yapmamız gerekenler öncelikle bu testnette şurada ben size okuyayım burayı da. Şurada bakın. Diyor ki tüm Umee Mania'la, yani testnet'e katılacaklar yeni bir Umee Wallet açsınlar diyor. Daha önce Umee testnet'ine katıldıysanız ya da katılmadıysanız da yeni bir wallet açın. Yeni wallet'larla işlemleri yapın. Çünkü burada özellikle birinci maddede kalın da yazmışlar. Şimdi yeni cüzdan nasıl açacağız? Bizim ihtiyacımız olan hem MetaMask hem Keplr cüzdanı. MetaMask'ta gelip buradan hesap oluştur derseniz zaten yeni cüzdan olur. Keplr'de de aynı şekilde şuradan tıklayıp Add Account derseniz yeni bir hesap açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben ikinci bir hesap açtım burada. MetaMask'ta da aynı şekilde ikinci bir cüzdan açtım. Şimdi bu testnetimiz MetaMask'ta Goerli test ağında. Şurada Goerli test ağında sizde gözükmüyorsa eğer test ağlarını gösterden şuradan test ağlarını açık yaparsanız gözükür sizde de. Şuradan Goerli test ağında, diğeri de Keplr'de dediğim gibi. Şimdi bu platformda neler yapacağız? Öncelikle şuradan sol tarafta wallet var burada. Gördüğünüz gibi ben hepsini bağlamıştım. Şimdi bir tanesinin bağlantısını keseyim. Size nasıl yaptığımı göstereyim. Mesela Umee Mania'nın bağlantısını kestim gördüğünüz gibi. Şuradan da kopacaktır. Şuradan disconnect diyeyim. Şuradan siz buradan connect dediğiniz zaman bakın Keplr cüzdanını ekleyeyim mi diye bir şey çıktı. Approve dedim. Approve dedim ve gördüğünüz gibi burayı hepsi sıralandı. Şuradan hepsi artık Atom, Osmo, Juno, Umee dördü de burada gözüküyor. Aynı şekilde MetaMask olarak da hangi cüzdanınızın bağlandığına dikkat edin. Mesela benimkinin sonu B657. Şuradan bakalım ikinci hesabım aynen B657 doğru hesabı bağlanmış. Bu şekilde cüzdanlarımızı <laughs> bağlıyoruz hepsini buradan aynı şekilde. Şimdi bizim faucet'e ihtiyacımız var. Faucet için de musluğu Discord'dan alıyoruz. Mania'nın kendi Discord'u var. Bu Discord linkini aşağıya tüm linkleri açıklamalar kısmına bırakacağım arkadaşlar. O yüzden hani telaş yapmanıza gerek yok. Şimdi burada faucet kısmı var. Bu faucet kısmından şuradan ben yazdığım mesajı aratayım size. Burada gördüğünüz gibi ben dördü içinde request demişim. Cosmos, Osmo, Juno, Umee. Peki bu adresleri nereden aldım? Şuradan Keplr'e geldim. Şurada gördüğünüz gibi Atom Umee Mania açık. Şu adresimi kopyaladım. Bakın 5CUA sonu. Bu adresim Cosmos. Sonra gittim. Atom değil.
Osmo'ya geldim. Osmo adresimi kopyaladım. Bu dördünü de tek mesajda yapıştırırsanız, başına ünlem request yazarsanız tüm faucetler yaklaşık 1-2 dakika içerisinde hesabınıza geliyor çok hızlı bir şekilde. Ben videodan önce almıştım. Bu şekilde hesabımı aldım. Şimdi bunlar hesabımıza geldikten sonra yapmamız gereken işlemlere başlayalım. Şuradan temel sitemiz tabii ki burasıydı. Şuradan Cosmos seçiliyken Atom transfer diyorum ve balansım 100 gördüğünüz gibi. Burada 50, 75, 100 ne kadar isterseniz ya da buraya input'u kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Ben mesela 70 taneyi Atom'dan UME'ye geçiriyorum artık. Çünkü neredeydi bu? Atom'daydı. UME'ye geçireceğim. Aynı şekilde Atom, Juno, Osmo üçünü de yapacağım. Zaten UME UME'de olduğu için yapmamız gerek yok. Aynı şekilde şuradan Juno'yu da geçireyim. Bunun %75'ini geçireyim. Burada yapmanız miktarlar tamamen size kalmış. Herhangi bir şey paylaşılmamış. Bu arada burada çok güzel dokümantasyon da yapmışlar. Takıldığınız bir yer olursa şuradan bakabilirsiniz. İşte cüzdan kurulumu, bağlanması, transfer, supply hepsini tek tek yapmışlar. Yani çok güzel bir şekilde. Oradan da bakabilirsiniz. Aynı şekilde UME için de yapacağım. Dediğim gibi ben %75, %50'si kafama göre yapıyorum burada. Üçü için de transfer yapıyorum şu an. Transferler gördüğünüz gibi successful dedi. Hızlı bir şekilde oldu. Şimdi supply kısmına geliyoruz. Supply kısmında şurada wallet'ımızda 0 atom yazıyor şu an. 0 atom yazıyor. Şöyle bir sayfayı F5 diyelim. Biraz işlemlerin gelmesi sıkıntı olabilir. Biraz bekleyelim. Buradan wallet kısmında daha demin aktardığımızın buraya gelmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, biraz bekledim ben açıkçası ama Atom, Juno ve Osmo'larım nedense available gelmedi buraya bir türlü. Normalde hani size video çekmeden önce denediğimde olmuştu. Bu sanırım anlık bir sıkıntı benim için. Siz bu sıkıntıyı yaşamayacaksınız. Buradan market kısmından transfer dediğinizde sizin burada supply kısmında şurada Atom, Juno ve Osmo'nun available olması gerekiyor. Aynı şeyleri şimdi ben UME üstünden göstereceğim. Mesela 10 tane UME var wallet'ımda. Bunların %75'ini hatta şöyle elimizde şunu 9 yapalım. 9 tanesini supply edelim. Approve diyelim. Aynılarını siz Atom, Juno, Osmo için de yapabilirsiniz. Diğer üçüne de supply edeceksiniz. Supply dedikten sonra bakın yukarı attı. Yukarı attıktan sonra şurada collateral var. Collateral enable diyoruz. İşlemi onaylıyoruz. Collateral demek teminat olarak kullanmak demek. Yani 9 tane UME'yi teminat olarak kullanıyoruz biz. Burada bakalım, ben bunların da enable'larını açayım. Hazır elimde yok ama Atom vesaire. Bunları ben enable'larını açayım. Bunlar görünür olduğunda da kullanayım. Aynen şu şekilde tüm collateral'ların enable'ını true yapalım. Sadece şu an nedense gözükmüyor. Büyük ihtimal gelir bir ağda takıldı herhalde. Şu an videoyu durdurmamak istediğim için devam ediyorum ben işlemlere. Siz dediğim gibi hepsini yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra supply ettik. Collateral olarak gösterdik. Şimdi borrow kısmına geliyoruz. Borrow kısmına geldikten sonra buradan borç alacağız. Borç almak için Burada bakın benim çok az bir miktar yaptığım için çok az bir miktar alabileceğim. Mesela bu kadarlık bir atom borrow edeceğim. Borrow demek borç almak demek. Yani teminat olarak gösterdiğim umee karşılığında atom borcu alıyorum şu an. Şurada da faiz oranı var. Gördüğünüz gibi atom borcu aldım. Şuradan biraz da Juno borcu alayım. Tabii ben şu an çok az tutarlı yaptığım için <laughs> sıfırlar gözükmüyor bile. Sizde bu sıkıntı olmayacaktır, merak etmeyin. Aynı şekilde işlemleri yapın. Şuradan biraz da atom borrow yapayım. Bu testnet yaklaşık 25-30 gün sürecekmiş. Discord kanalından da takip edebilirsiniz. Ben de Twitter'dan paylaşırım. Yani işlemleri 2-3 gün tekrarlamaya çalışın. Yani ben videodan sonra 2-3 gün arda arda yapacağım. Şuradan borrow ettikten sonra şuradan biraz da repay yapalım. Hepsini kapatmamıza gerek yok. Şuradan repay yapalım. Yani ne yaptık? Collateral transfer yaptık. Collateral olarak gösterdik. Supply yaptık. Şimdi borrow yaptık. Şimdi bir de repay yapıyoruz. Şuradan hepsi için %50'lerinde repay yapayım ben. Hepsinde repay yapacağım. Şuradan devam edeyim. Osmo içinde. Ha, Osmo'nun daha borrow. Ha, aynen repay burada. Approve diyeyim. Kusura bakmayın da yani çok az tutar olduğu için mecbur bu şekilde gösteriyorum sizlere. Bir de video için zaten geciktim, o yüzden bir an önce göstermek istedim. Aynı şekilde Umee'yi de borrow repay yapabilirsiniz siz. Atom'u collateral olarak gösterdikten sonra ben onu da gösteremiyorum sizlere. Şimdi bir de burada supply kısmında supply ettikten sonra bir de burada withdraw kısmı var. Şuradan da bir kısmında withdraw edebilirsiniz. Tabii ben şu an çok fazla borç aldığım için withdraw yapmama izin vermiyor benim sistem. Şuradan siz mesela 9 tane supply ettiyseniz ufak bir miktarında withdraw yapmayı unutmayın. Şuradan withdraw deyip işlemi tamamlayın. Şimdi işlemler bu kadardı. Buradaki stake ve vote kısımlarına ilgilenmiyoruz dediğim gibi. Sadece bu dediğim kısımları yapmamız yeterli. Benim nedense bakiyem hala gözükmüyor. Burada 0 yazıyor. İlginç bir şekilde. Her neyse. Şimdi bunu Cosmos için yaptık. Yani Keplr Wallet için işlemler yaptık. Şimdi bunu aynısını Ethereum için yapacağız. Ethereum için yapmak için de buradan Ethereum'a geçeceğiz. Ethereum'a geçtikten sonra şuradan şu şekilde önce market kısmından Ethereum'a geçtikten sonra şuradan transfer diyoruz. Şuradan bir kısmını %75'ini transfer diyeyim. İşlemi onaylayayım. Şimdi atomlarımızı aslında Ethereum ağına transfer ediyoruz gibi düşünebilirsiniz. Burada bakın çok inefficient funds dedi. Yani çok çok az miktar yolladığım için kabul etmedi. Şuradan Umee'yi yollamaya çalışayım. Bakalım kabul edecek mi? Transfer diyeyim. Bu arada işleminiz gerçekleşmezse şurada set gas butonu var. Bunun sonuna bir tane sıfır eklerseniz işleminiz rahatça tamamlanır. Bu da aklınızda olsun. Yani burada bir gaz hatası alırsanız, gaz fiyat hatası alırsanız sonuna ekleyebilirsiniz. Bu da minimum tutara ulaştı. Ben bir faucet'ten tekrar almaya çalışayım tam size göstermek için. Ben diğer hesabımdan kendi hesabıma attım arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde bu transferi de yapacağız. Şuradan %50'sini diyeyim, transfer diyeyim, approve diyeyim. Inefficient funds dedi. 5'ten küçük dedi. Şu şekilde atmaya çalışayım tekrardan.
Bakalım olacak mı? Insufficient funds dedi. Neden olmuyor bu? Şuradan tekrar deneyeyim. Bir tane sıfır fazla yazayım. Bakiye yetersiz hatası veriyor aslında da. 2.66 5'ten küçük diyor. Şuradan borrow yapalım. Cosmos diyelim, Umee diyelim. Sıkıntıyı çözdüm arkadaşlar. Şimdi Umee kısmında da transfer diyoruz. Aynı şekilde şuradan %75'ini transfer diyoruz ve işlemi approve'luyoruz. Burada bu arada yapmamız gereken bir işlem var. MetaMask'ımızdaki adresimizi kopyalıyoruz ve Faucet'e gidiyoruz. Bu faucet dokümanda şurada Discord'da yer alan faucet. Bu Discord'da bu faucet'te buraya adresimizi yapıştırıyoruz ve Send me ETH butonuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi ben bir saat önce aldığım için şu an bana vermiyor. Bu arada bu faucet'te de bir yoğunluk olabilir. Şuradan şu şekilde göstereyim ben size. Faucet'te yoğunluk olabilir. Şurada gördüğünüz gibi sign up free diyor. Bu sign up free'ye basıp şuradan get started for free deyip şuradan sign up with Google deyip login olup üye olup login olup isteyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada adım yazıyor. Bu şekilde sizler de isteyebilirsiniz. Normalde bu faucet üyelik istemiyordu ama artık yoğunluktan dolayı istiyor. Bu şekilde sizler de yapabilirsiniz. Şimdi bridging in process diyor. Şimdi aslında bizim Atom ve Ume'mizi köprü işleminden geçirerek Ethereum ağına getiriyor. Çünkü işlemlerimiz Goerli ağında devam edeceğiz. Dediğim gibi gözükmüyorsa şuradan test ağlarını göster olarak açabilirsiniz. Şimdi burada şurada Cosmos değil Ethereum seçiliyken aynı şekilde supply ve borrow işlemleri yapacağız. Daha demin yaptığımız işlemlerin aynısı yapacağız. Buradan enable diyeceğim. Bakın artık MetaMask'ıma düştü işlem. Daha demin Keplr'de yapmıştık. Artık MetaMask'a düştü. Buradan MetaMask'tan işlemi collateral deyip ikisini de açabilirsiniz. İkisi de Atom aslında ama iki tane açılmış. İkisini de yapabilirsiniz. Buradan ikisini de collateral diyeceğiz. Collateral işlem bittikten sonra şuradan supply diyeceğiz. İkisi için de supply yapabilirsiniz. Supply işleminden sonra da withdraw yapacağız aslında. Approve succeed dedi gördüğünüz gibi. Şuradan supply yapacağız. Supply'dan sonra ufak bir kısmını withdraw yapacağız. Daha sonra borrow kısmına geleceğiz. Buradan borrow kısmından bir kısmını borrow yapacağız. Bir kısmını repay yapacağız. Yani yapmamız gereken işlemler aslında çok özetleyeyim ben tekrardan. Biraz karışık oldu. Şuradan market kısmından önce transfer yaptık. Daha sonra transfer kısmından supply kısmından supply ettik elimizdekinin %75'ini. Daha sonra collateral'ı açtık. Collateral'ı açtıktan sonra borrow kısmına geldik. Borrow kısmından buradan belli bir miktar borrow yaptık. %50'si kadar borrow yaptık. Daha sonra %50'si kadar da repay yaptık. Daha sonra buradan geldikten sonra şurada supply etmiştik ya, buradan bir kısmını da withdraw yaptık. Ne oldu? Tüm işlemleri yapmış olduk. Bu işlemlerin aynısını şimdi Cosmos değil Ethereum'da da yapıyoruz. Bu şekilde tüm testi yapmış oluyoruz. Biraz karışık anlattım, kusura bakmayın ama videoyu bir an önce sizlere ulaştırmak için.
Çekmek istedim. Bu son anlattığım şekilde özet şekilde yapabilirsiniz. Stake ve vote kısımlarına gerek yok şu an. Buradaki faucet'i de kullanabilirsiniz. Bir sıkıntı olursa Discord kanalında yardımcı oluyorlar. Sizler de takip edebilirsiniz. Güncel bir durum olursa da Twitter sayfamızda ben paylaşmaya çalışırım zaten. Aynı şekilde YouTube kanalımızda da devam eden airdrop kampanyaları mevcut. CakeDeFi airdrop'un yaklaşık 5-6 günü kaldı. Black Exchange airdrop için sıraya katılabilirsiniz. Bitlo 30 TL, Bitexen'den de 30 TL alabilirsiniz. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.